Günaydın. yirmi beş Şubat iki bin yirmi dört günlerden pazar. Tatil pazarı. Pazar pazar günleri pazar var mıdır? Cumartesi günleri pazar olabilir. Cuma çarşamba da pazar olabilir. Pazar pazar mıdır? Müdür müdür müdür? Değil mi? Hani bunu sorgulamamız gerekiyor. Öncelikle herkese iyi bir tatil günü olmasını diliyorum. Çalışanlar hariç A V M'de falan işi olanların tam iş günleri devam ediyor cumartesi pazar. Arkadaşlar havalar olması gerekenden çok daha sıcak gidiyor bu yıl. Ee, ben biliyorsunuz bir ton da e, şöminelik odun almıştım. Daha üçte birini harcayabildim. Yani e, akşamları doğalgaz falan yakıyoruz ama yani e, ne faturalar umduğum gibi geliyor. Çok beni üzüyor yani. Hani odun yakamıyorum. Aldık. Şimdi seneye ben ne yapacağım? Odunları aldım, orada duruyor. Mart'tan ümitliyim. Durun, daha çıkmadık candan ümit kesilmez ama şeye kadar Şubat'ın sonunu görüyorum İzmir'de. Böyle bir baktım haftalık, ne yağmur var ne bir şey var, tamam mı? Öyle sıcak on sekiz on dokuz derece Şubat ayı. Yani tek umudumuz Mart, Mart'a kaldı. Soğukta şu odunları yakamayacağız. Yani odun sektörünü kim ayakta tutacak kardeşim? Ha? Biz alma, ben yakmayayım, sen yanmayayım. Kimse yanmazsa nasıl yanacak bu odunlar? Ha? Şimdi niye üzüldüğün şeye bak diyorsun. E ne yapayım yani, diyorum ya, e, sadece kendime bakmıyorum. Şimdi arkadaşlar ben e, daha önce de buna benzer videolar yapıyorum. Fakat e, bazı arkadaşlar, ben onları gençliklerine veriyorum. Büyük bir hata yapıyorlar. Şöyle söyleyeyim size. Bana da soruyorlar işte, senin yatırımını yaptık işte para da kaybettik. Arkadaşlar benim yatırımımı yapmayın diye daha kaç yüz bin kere söyleyeceğim size. Benim yaptığım yatırımla benim alacağım risk, ben altmış sekiz yaşındayım. Ha, bana deseniz ki mesela, zaten bunları hep söylüyorum. Öyle bir yatırım yapalım ki yarışıyoruz. Bir hafta içinde en yüksek getiriyi alma yarışı. Yarış bu. Yani ben portföyüme altın maltın koyar mıyım? Tamam mı? Bir ay içinde, bir hafta içinde en çok kazanacak bir şeyde. En riskli değil mi? Ya herro ya merro bir ürün seçerim. Mesela geçmişte böyle bir yarışma oldu. Herkes petrolü seçen birinci oldu. E, petrol bugün o durumda mı? Değil. Şimdi anlamayı istemeyen insanlar varlıkları birbiriyle yarıştırıyorlar. Hata burada. Bir, en yüksek getiri amacım asla olmadı. Bu kanalda en yüksek getiriyi ben alacağım. Hiçbir yatırıyı kaçırmayacağım. Böyle bir amacım asla olmadı. Olmaz. Çünkü niye? Güven, güven meselesi. Ben şimdi C D S'i dünya sonuncusu, her an moratorium bile ilan edebilecek bir e, ülkede. Bu sizin bakış açınıza bağlı. Bazılarınız der ki yok canım hiçbir şey olmaz bize. Ben derim ki abi bugün batmadığımıza dua ediyorum falan. Yani Bu bir bakış açısıdır. Dolayısıyla kimseye bunu empoze etmeye gerek yok. Siz güveniyorsanız güveniyorsunuzdur. Güvenmiyorsanız güvenmiyorsunuz. Ama güvenmeyip güveniyormuş şeklinde konuşuyorsanız riyakarlık yapıyorsunuzdur. Tamam mı? Yani hem diyorsun ki çok kötü, her şey çok kötü değil. Öbür taraftan bakın ülkede varlıkların yatırımı ölçülüyor. Yastık altı altın bir numara, tamam mı? E şimdi yastık altı altın en büyük getiriyi mi getiriyor? Hayır. Adam işte yanıldılar, işte kazıklandılar. Arkadaşlar adamın beklentisini sen biliyor musun? Bu sene en yüksek parayı kazanayım diye mi yastık altına altın koydu? Ben aylardır size her ayın başında Excel tablosunda aldığım fonları ve dağılımını, çok da büyük bir değişim yok isimlerde, varlık gruplarını veriyorum. Fakat en altta dipnotta altın kısmına geldiğimiz zaman değerli madenler, diyorum ki benim fonlar yatırımlarımın içinde çok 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 küçük bir orandır diyorum. Yatırım fonları benim için dandik bir şeydir. Tamam mı? Yani dandik derken benim yatırım sepetim içinde dandiktir. Heyecan olsun diye, eğlence olsun diye bu kısımda böyle benim için kumarhanedir yani, öyle söyleyeyim size, tamam mı? Kumarhane gibi girerim. Peki o kadar mı tehlikeli? Hayır değil. Ben sağlamcıyım arkadaşlar. Ben o riski almak istemem. Bakın şimdi size şöyle söyleyeyim. Yatırım fonları içinde de altın var, gümüş var. E niye kağıt altın almıyorum? Ben enayi gibi gidip yüksek para verip fiziki altın alıyorum, değil mi? Niye gidip fon altın almıyorum? Niye kağıt altın almıyorum? Niye S bir almıyorum akşam alıp sabah satmak için? Şimdi bakın burada zaten siz kendinizle çelişkiye düşüyor oluyorsunuz. Ya güvenirsin ya güvenmezsin. Ben size bir şey desem ki ya yarın şunu şunu yapalım. E, bana ya güvenirsin ya da der ki yok abi bu adam hiç tutturamaz, tamam mı? Hayır, bu, bu basit. Kendi içinizde çelişki yaşamayın. Size şöyle söyleyeyim. Her varlığın tek öğrenmeniz gereken şudur. İnsanların en büyük yanılgısı yarın da aynı bugün gibi olacaktır. Yani bu yanılgı yanıltır. Büyük bir değişime hazır değildir. Yani kimse sebatiye hazır değildi böyle. Gözleri ışıklarla gelecek. Bir gecede faizleri dibe vurduracak. Sonra nas var. Sonra bir akşam bir bakıyorsun seçim kazanılıyor ve sebati yolcu ediliyor. Yerine nasmas yok. En ağır, en yüksek faizleri istiyorum. yirmi yılın görülmemiş faizleri. Şimdi bu ortamda siz bana diyorsunuz ki hocam senin yatırımlar niye değişmesin? Akşamdan sabaha ülke değişiyor. Ülkedeki mantalite değişiyor. Yatırım ma- mantalitesi değişiyor. Bakın gri şeyden çıkmaya çalışıyoruz. Eskiden gri giymekten çok mutluyduk. Değil mi? Çıkamadık bir türlü şu griden. Tişörtü yarın değiştireyim ben artık. Lan hep gri gri nereye kadar? Kırmızı giyeyim. Aha, sakın kırmızı giyme. Ha, o zaman zaten işler. Şimdi arkadaşlar benim kanalda size vermek istediğim şu. Bakın şu anda örnek, yani günü anlayın diye söylüyorum. Günün önemini. Şimdi bizim, bizim meşhur bir fıkramız var biliyorsunuz, hani keçi pazara keçisini satmaya gidiyor köylü, değil mi?
Ne diyorlar? Bin liraya satıyor. Öbür köylü alıyor. Sattığına pişman oluyor. Ertesi hafta gidiyor, ulan bir daha satılıksa keçimi geri alayım diyor. Gidiyor, satan bu sefer alan diyor ki iki bin lira diyor. Keçi iki bin oldu diyor. Ne yapıyorsun kardeşim, ne biçim? iki bin diyor, istersen al diyor. Ne yapayım, çok özledim keçimi alayım diyor. Geri alıyor. Ertesi hafta ulan o bin liraya iki bin verdiğine göre bu keçi çok kıymetli diyor. Geri gidiyor. Ben bir daha alırım bu keçiyi, üç bin veriyorum sana diyor. Böyle keçinin fiyatı artıyor artıyor. Bir gün pazara geliyor, böyle keçi on bin lira falan oluyor her hafta artı artı pazardan pazara. Bakıyor keçi yok. Ne yaptın lan, keçi nerede diyor. Kestik yedik keçiyi diyor. Abi manyak mısın ya diyor. Ne güzel her hafta bin lira kazanıyorduk diyor. Tamam mı? Ha, bin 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 artıyor. Şimdi bugünkü piyasalarda yatırım bundan hiç farklı değil arkadaşlar. Her hafta bin lira kazanıyorsanız bir yerde keçinin kesim vaktidir. Şimdi o iki kişi keçileri alıp satıp biner lira kazanırken yandaki pazardaki komşusu bezelye satıcısı onları izliyor. Lan keşke benim de keçim olsaydı. Ben ne diye bu bezelye işiyle uğraşıyorum diyordu. Ha, keçi kesildiği gün aman abicim keçi de iş olur mu ya diyor. Bezelye işi gibisi var mı diyor. Bezelye işinde olacaksın diyor. Ha. Şimdi aynı durum arkadaşlar, bakın ben size burada bütün yatırım tiplerini tanıtıyorum. Bütün yatırımların hepsini tanıtıyorum. Hepsinin anlamlarını, farklarını, nasıl bir sepet yapmanızı, bu, bu kanalda hiçbir şey öğrenmediyseniz sepet, sepet, sepet duymuşsunuzdur. Yani şimdi ben genç arkadaşlardan duyuyorum işte temettü fonları muazzam getirdi. İzliyorum hepsini. Getirmedi demiyorum. Ben diyorum ki çift ayağınla aynı şeye girilmez. Çünkü temettü fonunda temettü değil ki çok getiren. Firma değer almış değil mi? İçindeki temettü kendiniz de söylüyorsunuz zaten yüzde üç, iki, beş. He. Yani şunu anlatmak istiyorum. Zaten bir şirket temettü dağıtmıyorsa zaten şirket anlamı yok. Ortakların için oradaki. Yani ölene kadar hiç para falan kazanmayacağız burada. Hepsi temettüdür zaten. Ha, temettü fonu hissesi denen hisseler daha sık, her sene düzenli veyahut da Amerika'da da öyle bir temettü sistemi kurabilirsiniz ki yani kardan pay almak diyelim temettü. Size her ay, her ay akar. Bırakın öyle üç ay altı ayda bir kar bilanço açıklanmaları. Aylık temettü alabilecek şekilde on iki ayı dolduracak şekilde ben temettü hissesi, aa, bu şimdi temettüden geçinmek ayrı bir şey. En yüksek değeri temettüde alırsınız. Bu, bu bambaşka bir şey, tamam mı? Dolayısıyla şimdi şu anda bu hesabı yaptığınız zaman şu anda ne zirvede arkadaşlar? Borsalar zirvede. Bakın bizim Türkiye borsası, biz şu anda ne diyoruz? Teknoloji hisselerine bakıyoruz. Ulan Amerikan teknoloji hisseleri halt etsin yanında, tamam mı? İlk yirmi otuz fonun içinde Amerikan teknoloji hisselerini bile göremiyoruz.
Bizde önce biliyorsunuz bankalar bir yürütüldü. Sonra şimdi işte teknoloji hisseleri yürütüldü. Şu an en tepede, yarın da bugün olacaktır gibi varsayanlar için hemen Tefas'tan, yani Türkiye'deki yatırım fonları belli sektörlere yapanlardan size bir örnek okuyacağım. Sırf anlayın durumu. Yarın bu teknoloji hisselerinde acayip zarar edeceksiniz. Yani neden edeceğinizi anlatacağım. Sonra belki dört sene sonra yine acayip fırlayacak. Ama böyle bir şey yok. Hep iyi, hep iyi. Çöktüğü gün en yüksekteyken hesaplarsan, yani bütün zaten hisseler aşırı değerli. Amerika'nın üstüne değerli şu anda ya. Daha size ne diyeyim? Amerika halt etsin Türkiye borsasının yanında şu anda. Belli hisseleri. Amerika'da da aynı şey var. yedi tane ana hisse var. Hatta ikisini üçünü atın. Onlar elektrikli arabalar falan revaçtan düşünce. Şimdi Elon Musk'a bile duvara yapıştırdığı evlere jeneratör yapıyor böyle şarjlı şeyli e, akü. Ev akülerini sunmaya başladı. Artık arabadan ümidi kesti, o da anlaşıldı. Ondan sonra ev aküleri satıyorlar. Evlere mesela elektrik kesildiği zaman aküden evi besliyor. Hani benim modeme bağladığım akünün megası, daha büyük boyutluları. Hani evi böyle iki gün falan idare edecek kadar şarj e, ediyor. Elektrik varken. Sonra elektrik kesilse de e, tabii güneş enerjisi falan da kurup işi iyice abartıp enerji üretim sektörüne de girmek, o size kalmış bir şey. Ne oluyor? Şekil değiştiriyorlar anında. Şimdi bakın size çok güzel Takasbank Tefas'tan sizler de istiyorsanız girersiniz. Ee, bir fon rastgele seçtim. E, teknoloji rastgele seçerken teknolojiler içinden. Y H Z Yapı Kredi Portföy BIST Teknoloji Ağırlık Sınırlamalı Endeks. Endeks fonu bakın. Teknoloji fonlarına endeksle. Son bir aylık getirisi yüzde kırk beş. Son üç aylık da kırk dört. Aynı getirmiş yani üç ayda bir ayda. Yani demek ki bir ayda getirmiş ama ondan önceki iki ay hiçbir şey getirmemiş. Son altı aylık getirisi yüzde yüz üç. Bak ondan önceki üç ay da güzel getirmiş. Değil mi? altı ay etti. Son bir yıllık getirisi yüzde iki yüz beş. Tamam mı? iki yüz beş. Yani yüz bin liranız üç yüz beş bin lira oldu. E, teknoloji abi, tamam mı? Yatırımcı sayısı yirmi dört bin altı yüz seksen üç kişi. Tamam mı? Toplam fon değeri bir milyar Türk lirası. Şimdi arkadaşlar tanesi beş lira, dört lira doksan altı kuruş hatta daha net söylersem. Bugün pazartesi akşamı, e, yarın sabahleyin yeni fiyatı yazılır. E, Cuma fiyatları işli değil, hafta sonundayız biliyorsunuz. Pazartesi sabahı işlenecek. Önemli değil. Orada kuruşlar, santimler fark ediyor. Ama bu fonun üzerine gidin Tefas'ta, örnek söylüyorum. beş yıllık bir grafiğini indirin. Bakın şimdi şunu göreceksiniz arkadaşlar. Bakın beş yıla gittim.
Fiyat bir, bir dört, e, bunu aklınıza tutun. Nisan iki bin yirmi birde bir lira sıfır bir kuruş. Bak bir lira. Bugün kaç lira? beş liraya yakın değil mi? beş yılda her yıl yüzde yüz artmış gibi olmuş değil mi? bir liradan. Uzun vadede öyle. Ama şimdi size aradaki kısa vadeyi söyleyeyim. Şeye gidiyorum şimdi. Mesela iki bin yirmi üç Nisan'ına iki sene geçti. iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki tabii iki, iki yıl saymıyoruz. iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç. İlk iki yılda arkadaşlar fonun fiyatı bir liradan bir lira otuz iki kuruşa, otuz üç kuruşa gelebilmiş, tamam mı? İki yılda yüzde otuz üç. Yani yıllık yüzde on, on beş. Şimdi ben bu fonu zamanında kimse yüzüne bakmazken de size dedim ki arkadaşlar burada bunlar çok ucuz kaldı. Buradan gelecek. Ha, ne zaman gelir bilemem. Çünkü zamanlama yapmak en büyük hatadır, tamam mı şeyde? Şimdi dolayısıyla temettü fonları en iyileridir. Konut yatırımının üstüne yoktur. Ha. Şimdi her yatırımın dönemsel yükseldiği, düştüğü, başka birinin favori olduğu dönemler vardır. Yoksa zaten sepet yapmayız arkadaş. Derim ki sepet yerine şuna girin, bunlardan çıktım tamamen. Öbürlerine girdim. Ha şu olabilir, trend vardır. Mesela e, fonlarda da şimdi evi öyle seçim öncesi evi alayım, seçim sonrası evi satayım. Bunlar öyle bir varlık değil yani. Gayrimenkul. Arsayı alacağım, e, seçimlere doğru satarım, öbür hafta yeniden alırım. Yok böyle bir şey. Bunlar uzun vadeli beş yıllık yatırımlar. Tamam, tapusunu alıyorsun, tapu dairelerine gidiyorsun, bağlıyorsun. Uzun vadeli yatırım.